Günaydın. Saat 4:48, yolculuğumuza başladık. Bu sefer yolculuk Diyarbakır'a. Zerzevan Kalesi çekmeye. Bir 15 saatlik yolumuz var. Yaklaşık 1400 kilometre falan. Can almaya gidiyorum. Oradan da basıp Urfa'ya gideceğiz. Bir gece Urfa'da konakladıktan sonra sabah Urfa'dan ayrılıp Diyarbakır'a doğru yola çıkacağız. Bakalım. Uzun bir yol. Gene videolar çekerim herhalde. Bilmiyorum, göreceğiz. 12 saat ya. Urfa buradan. Arabayla ofise bisikletten hızlı geldiğim tek saat bu saat olabilir. <laughs> Şahane böyle olunca. Günaydın. Canı aldık.
Günaydın. Bitmeyen yol.
Bugün iki şoförüz Can.
Daha iyi.
Öyle mi?
Öbürü uyuyordu zaten.
<laughs> Yok be, arada sırada kullanıyordu.
Ha, yok canım, hakkını da yemeyelim, çok hoşumuz.
Aynen.
En kötü çeker kenara uyuruz ya, ne olacak.
Hiç.
Vito değil mi? Arkası geniş.
Hiç aynen. Yok be, 12 saat Urfa.
12 saat bir şey değil ya. 6-6 işte.
Kullandığımız, hiç kullanmadığımız süre değil yani. Bildiğimiz yol, artık gözümüz kapalı gidiyoruz ya.
Bir şey olmaz.
Aynen.
Gideriz.
Öyle. Şimdi İstanbul'dan çıkıyoruz. Bakalım. Trafiksiz 10 numara saatte çıkıyoruz. Yolumuz açık olsun. Evet, uzun yol arkadaşım tesbihimle beraber yolculuğumuza başladık. Kuzey Marmara'dayız. Yer yer yağmurlu, yer yer sisli. Yolculuğumuz devam ediyor. Daha önce Diyarbakır'a gitmiş miydin?
Çok eskiden gittim de dümenden gittim. Hatırlamıyorum hiç.
Gene bir iş miydi yoksa
Yok, iş değil de öyle. Özel bir işti.
<laughs> manitacılığa?
Yok ya, küçükken babamla gitmiştim. Hatırlamıyorum yani, gittim sayılmaz.
Var mı heyecan?
Asıl şimdi kaleyi merak ediyorum. Zerzevan. Burası enteresan.
Tamam. Evet, ben de merak ediyorum.
Ama çok da merak etmiyorum, çok sıcak çünkü. Bir yandan da hiç gidesim yok.
Ne kadar sıcak olabilir ya?
Yani 40 derece kadar falan sıcak işte.
Sanki hiç o derecelerde çalışmamışız gibi.
Ya sevmiyorum.
Peki sana soru. Sıcakta mı çalışmak daha kolay, soğukta mı?
Soğuk. Soğuk. Herkese göre değişir sonuçta ama ben soğuk. Yani soğukta çalışırım.
Sen tabii kutuplarda da çalıştın.
Çok güzel. Soğuk soğuk o. <laughs> Serin serin.
<laughs> Ferah ferah.
Giyersin termal içliklerini, eldivenlerini. Ona göre iki kat bir şeyler giyersin, çalışırsın.
Onda da her şey artık bizim ekipmanlar dokunmatik oldu ya.
He.
Eldiveni çıkar tekrar tak, tekrar çıkar tekrar tak.
Dokunmatik el eldivenler var, çok güzel.
Termalleri var mı onların?
Var.
Vay be, teknoloji gelişmiş.
Herhalde oğlum, ne zannettin? Onlar çok iyi.
İyiymiş.
Şeyde vardı hatta bir outdoor markasında vardı. Ondan kışın alırız.
Valla bence her ne kadar yaz sevmesem de yazın çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü yani ellerini şey kullanamıyorsun soğukta.
Kullanacaksın artık işte o eldivenden sonra.
<laughs> Bak bunu bilmiyordum o zaman. Tekrar soğuğu seçebiliriz.
Çok güzel. Termal böyle şey gibi, dalgıç şeyi gibi yapısı. Ellerini falan oynatmak aşırı kolay. Bir de dokunmatiği de var. Takıyorsun. Dalgana bakıyorsun.
İyiymiş. İyiymiş.
Evet.
O zaman biz yolumuza devam edelim.
Aynen.
Ne kadar kalmış? 1200 kilometremiz kalmış. Can, Bolu'ya geldik. Hala 1000 kilometremiz var.
Evet.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi hedef neresi?
Hedef önce
Adana Kazım Usta mı yoksa Urfa mı?
Urfa direkt ya. Urfa Urfa ya. Hiç oyalanmayalım. Gidelim Urfa'ya. Bir şeyler yeriz, ne olacak sanki. Oradan da akşam kaza evine.
Arkadaşlarımızı görmeye.
Murat Hoca ile yarım yarım bir bira içeriz. Yani işte buralardan bahsedelim mi bahsetmeyelim?
Neyden?
Bahsedelim mi oralardan dedim. Boş ver, çok şeye girmeyelim dedikoduya.
Tamam. O zaman yola devam. Seyahate iki kişi olunca güzel oluyormuş ya. Biri çekiyor, biri araba kullanıyor. Öbür türlü hem araba kullan, hem bir şeyler anlat, hem video çek. Çok zor oluyordu. Şimdi güzel. Sağ ol Can. İyi ki geldin.
Sıkıcı olur hem de.
Evet, biraz sıkıcı oluyor ama aynı zamanda eğlenceli de oluyor. Sorumluluğun yok.
Şimdi ne sorumluluğum var benim bende? <laughs> Karnımı doyuracağım. <laughs>
İşte can taşıyorum. <laughs> Harbi can taşıyorum. <laughs> Kaç saat? 9 saat 41 dakika kalmış. Az kalmış ya.
Evet, çok az kaldı.
Cano.
Ha.
Emin değilim seni çekip çekemediğimden.
Kısa bir uyku molası kardeşim. Ondan sonra devam edeceğiz.
İyi. Yan koltuğum boş kaldı. Evet, kendi karnımızı doyurduktan sonra bizim oğlanın da karnını doyurduk. Can arka koltuğa istirahate geçti. Bakalım 970 kilometremiz kaldı. 9 saat 17 dakika. Yola devam.
Nerede bunun vitesi?
Evet, şoför değişikliği yaptık. <laughs> Vites arıyorsan sıkıntı.
Vitesi buradaymış. Tamam. Vitesi bulduğumuza göre sorun yok. Gidebiliriz artık.
Gaz fren.
Gaz fren zaten yerinde.
Ne kadar kilometremiz kalmış Can?
816 kilometre kalmış, bir şey değil.
İyi, sana bir şey kalmamış.
7 saat 50 dakika. İşte bir 100 kilometre ben kullanırım, 700 kilometre de sen kullanırsın. Bitiririz bu işi.
Tamam. Vedat abi hiç kullanmadı bugün.
Evet abi yarın kullanır. Sen uyu, 10 dakika sonra uyandıracağım seni.
Tamam. İstiyorsan şu benzinlikte yer değiştirelim.
<laughs> Olur.
Hadi yolun açık olsun.
Eyvallah.
Cano. Neredeyiz? Bir daha.
Adana'ya bir 200 kilometre kaldı herhalde. 250 kilometre. Güzel gidiyoruz. Sakin yol. Bugün ekstra bir boş sanki. Biz daha önce giderken daha kalabalıktı. Bakalım gidiyoruz yavaş yavaş. Otomatikte böyle gidiyoruz.
Aa. Güzel. Hadi bakalım. Yolun açık olsun.
Sağ ol.
Şimdi ben arkada gidiyorum. Önde sadece Can oturuyor. Çünkü ön koltuk biraz rahatsız. Ben o ön koltuğa oturmayı sevmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Burayı yatak olarak kullanabiliyorsun. Çok rahat. Evet Can. Adana il sınırındayız.
Adana'ya sınırındayız. 3,5 saatimiz kaldı. 370. İyi geldik ha bu arada.
Vallahi.
Vallahi çok iyi geldik. Ya da artık Urfa yolu koymuyor bize. Yani ben şimdi yeni döndüm neyse de sana hiç koymaması lazım. Git gel git gel.
Ben artık gözüm kapalı gidiyorum ya bu yolları.
Ama vallahi çabuk geçiyor benim için. 1200 kilometre falan.
Ya bence durup çok fazla yemek yemiyoruz ya, bizim yemek seviyemiz uzadı.
Evet ben sevmiyorum zaten durmayı ya.
Onlar sandviç mandviç güzel çat diye gidiyor.
Aynen. Ben sevmiyorum durmayı yolda çok.
Ben de sevmiyorum da bir saatte bir durmakta fayda var ama.
Ya, bir saatte durmuyoruz biz ama bir saatte bir durmuyoruz.
Çünkü bir saatte bir Shell yok.
İki kere falan iki kere falan duruyoruz biz en fazla.
<laughs> Güzel gidiyoruz ya. Nazar değmesin.
Geldik sayılır artık. 370 kilometre bir şey değil.
Tabii. Çoğu
Bakalım artık göreceğiz. Yine sıcak başladı ya vallahi.
36 derece.
Ne güzel İstanbul serin serin de.
Şey nasıldı? 15 dereceydi.
Neresi? Bolu.
Bolu.
Ha, Bolu evet.
Bolu çok iyi.
Ufaktan oralara kış gelmeye başlıyor.
Evet.
Gelsin ya yeter.
Gidelim bakalım Diyarbakır'a.
Diyarbakır.
40 derece. Son sıcaklar neyse.
Zaten bizim de proje bitiyor büyük ihtimalle. Sıcaklarla beraber.
Ha, Zerzevan. Son herhalde değil mi o Zerzevan?
Herhalde.
Sıcaklar biter, başka sıcaklar başlar. Yine bir sıcak bir yer buluruz. Yurt dışında sıcak bir yer buluruz.
Yurt dışının sıcağı da çekilmiyor. Ve abi hattır.
Rahat.
<laughs> Brother hattır. <laughs> Adana'ya geldik vallahi Can. Güzel. Hazır Adana'ya gelmişken başta Ayşegül abla ve Hakkı abi olmak üzere sevgili Aydoğan'a çok selam. Sevgili ustamız Kazım ustamıza gene önünden geçip gidemediğimiz için biraz buruk bir şekilde Adana'dan ayrılacağız.
Olsun. Artık ciğeri Diyarbakır'da bakacağız.
Ciğer aynen. Zaten Diyarbakır'ın ciğeri yiyin diyorlar. Bakalım.
Ya ustadan ustaya değişir.
E tabi. Ciğer var, ciğer var.
Gördük Urfa'da da ciğeri beş para etmeyen <laughs> yerleri.
<laughs>
Neredeyiz Memo, ne yaptın?
Vallahi senden arabayı aldıktan sonra bir iki saat falan geçti. 2,5 saat geçti herhalde.
Ha.
Şimdi Gaziantep'i bitirdik. Kaldı geriye cevapsız sorular. Yok. 1,5 saat kaldı. 1,5 saat sonra yemeğimizi yiyeceğiz.
Güzel.
Aynen. Sonra otelimize yerleşeceğiz.
Burada çok ucuz diyorlar yemekler.
Yemekler ucuz ve doyurucu. Porsiyonları baya baya fazla geliyor. Ben seviyorum Urfa yemeklerini. Yani burada patlıcan kebap yiyorum ben açıkçası. Bir de ayran aşı çorbaları güzel oluyor.
Vallahi, vallahi bana olsa da olur, olmasa da olur. Çok öyle o kadar şey değil.
Sen yemek yemiyorsun.
Aynen.
Havadaki oksijenle besleniyorsun zaten.
Ha, ben yerinde yemek yiyorum.
<laughs> Dengeliyorum.
Dengeliyorum.
Yarım yarım yiyorsun. <laughs>
<laughs>
Vallahi yolu bitirdik be Can.
Bir şey kalmamış ya.
Vallahi.
138 kilometre.
He, uykumuzu da aldık. Sen de uyudun, ben de uyudum.
Ha. Vallahi sakin sakin geldik.
Sakin sakin. Yolda bir çorbamızı içtik. Ben içtim daha doğrusu, sen içmedin daha.
Şimdi içeceğim ben.
Sen şeyi bekliyorsun, Çulcuoğlu'nu bekliyorsun.
Aynen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Antep detay. Yollar. Tır geçecek şimdi.
Can, geçen geldiğimizde Vedat abiyle saat 9'da çıkmıştık sabah.
Evet.
Ve yol bitmemişti. Ama yolun bitmemesinin sebebi yolda çok fazla çalışma vardı.
Geç. Ya geç çıktığımız için hem İstanbul'da trafiğe takıldık. Girdik, bir sürü yerde çalışma vardı. Adana otoyolu kapalıydı. Oradan girdik, aradan girdik. Gece oldu zaten. Çok kötüydü o.
Tek şeride düştü bir yerde.
Erken çıkacaksın işte. En güzeli. 5'te çıktık. 5'te sen beni aldın. 5'te olunca her şey çok rahat oldu. Bak şimdi saat 5'te oradayız. Sabah 5'e çıktık. Akşam 5'te oradayız.
Tamam.
Yemeğimizi yeriz. Gideriz arkadaşlarımızla görüşürüz. Sabah da erken kalkar çekime gideriz.
Olması gereken plan.
Yolda da uyuduk ettik. 3 saat ben 3 saat sen uyumuşsundur herhalde 2-3 saat.
Uyuduk uyuduk. Arkası zaten boş.
Tamam. Arkası rahat.
Serin. Daha ne olsun.
Araba güzel ya. Bu yolları sıkıntılı yol aslında burası. Sıkıntısız bir yol değil. Benim gördüğüm en sorunlu yol.
Ne bakımdan?
Yani sürekli bir şey oluyor. Çalışma oluyor. Bir şey oluyor. Ne bileyim tırlar çok işte o Pozantı geçidi mi neresiydi?
Ha, Pozantı'da.
Bir dünya tırı var kalıyor. Sağa atlıyor, sola atlıyor, bir yere giriyor, çıkıyor. O yüzden sabah erken çıkmak mantıklı burası için. Benim en sevdiğim yol Karadeniz yolu.
Evet, doğru. Öyle mi?
Ha, Karadeniz yolu iyi.
Yemyeşil zaten. Hiç işi bitmiyor değil mi?
Keyifli sahilden gidiyorsun. Kışın zor orası da. Çünkü orası zaten yanlış bir şekilde yapılmış bir yol olduğu için habire taşıyor.
Ha.
Denizin üstünde yapar. Karadeniz'in şeyine ne olacak? Habire sel oluyoruz.
Dağdan su geliyor, denizden su geliyor.
Deniz problem taşıyor, bir şey oluyor.
Antep'te bulundum mu hiç? Antep'e geldim mi?
Yok, Antep'e gelmedim.
Ha. O zaman o zaman daha diyeyim ki baklava teklifimi niye kabul etmedin?
İstiyorum bir Antep'e gelmeyi. Yok oğlum benim baklavayla işim yok. Biranın yanına kayıntı lazım. <laughs> Kuru et falan dersen orada, burada da kuru et bilmiyorlar yani, yok.
Yok. Dur, gerçi gastronomisi çok iyi. Doğru söylüyorsun.
Gaziantep en iyisi bu bölgenin.
Ya Hatay da var şimdi.
Hatay ayrı. Meze.
Meze.
Hatay meze. Gaziantep yemek. Bildiğin yemek. Ama Hatay'da mezede kimse geçemez.
Bence de. Peki Türkiye'de en sevdiğin yer neresi?
Türkiye'de en sevdiğim yer.
Gitmekten keyif aldığın, yemesinden, içmesinden keyif aldığın yer.
Gitmekten en keyif aldığım yer herhalde Karadeniz olabilir. Yeme içme yok ama Karadeniz'de. Yani öyle çok bir şey yok. Beklentiyi yüksek tutmamak lazım. Ama doğası güzel işte ya. İnsanları güzel.
Peki.
Hatay'ı da seviyorum.
İskenderun falan güzel yerler. Bir sürü iyi yerler var.
Sen depremden önce Avustralya'daydın.
Hiç gitmedim. Evet. Daha depremden sonra hiç gitmedim.
Depremden sonra da hiç gitmedin tabii.
Antakya yok zaten şu an.
Aa, biz de deprem sonrası gittik hemen. Kötüydü.
Çok iyi seviyorum ya. Karadeniz, Ege, Akdeniz.
Bir Urfa'yı sevdiremedik sana ya.
Urfa'yı da seviyorum da uzaktan.
<laughs> Yarım yarım. <laughs>
Nasıl seveceğim Urfa'yı? Neyi seveyim ki?
Çok doğru. İyi bak böyle böyle 120 kilometre kaldı.
Urfa'da da arkadaşlar olmasa hiç sevilmez. Allah'tan iyi arkadaşlarımız var da çekiliyor.
Doğru. Doğru. İyi hadi ben yola devam ediyorum zaten.
Hadi görüşürüz.
Geldik.
Çulcuoğlu diye bir restoran var, oraya gidiyoruz. Güzel bir yer. Urfa'da gidilir oraya. Merkezde zaten değil mi Memo?
Merkezde merkez.
Merkezde. Çok ucuz, acayip ucuz ve güzel, temiz.
Lezzetli.
Ha, lezzetli, bayağı lezzetli. Patlıcan kebabı meşhur.
Sağdaki çıkışa girin.
Lahmacunu meşhurmuş, denemedik. Deneyeceğiz şimdi. Başka da güzeldir her şey ya onların.
Abi daha ne olsun.
Baklavaları var, çok güzel. Ucuz baklava valla. Şaka gibi fiyatlar.
Peki Cano.
Ha.
Güneydoğu Anadolu'ya geldik.
Ha.
Burada biber yenir mi?
Ya ben yiyemem. Acı seven yer ama. Yenmiyor yani. Biber gazını ağzının içine sıkmışlar gibi oluyor.
Sanki bir tecrübe var sanki.
Yedim. Var var, çok var da. Normal biber daha çok acı veriyor ama bana. Yok, acıdan ziyade rahatsız ediyor. Bunlar nasıl dayanılıyor anlamıyorum ya.
Ha.
Her öğün o kadar acı yemeye.
Sabah da yenmez ya.
Sabah, öğlen, akşam.
Değişik.
Yiyor adamlar, bir şey olmuyor. Belki de oluyor. Alışmışlardır o acıya.
Doğru. Vallahi Can kapıdan kapıya 12 saat tam.
12 saat mi oldu tam?
Ya ben seni 5'i 11 geçe falan aldım.
Tamam.
İşte saat şu an 5.
Evet doğru, 5'te. Doğru, 12 saat. Tam 12 saat.
Kapıdan kapıya tam 12 saat.
Maşallah iyi geldik ya.
Vallahi. Şurada 23 dakika gözüküyor ya. 23 nedir ya?
23 bitti işte. 26 kilometre.
Burada 12 saat yazıyordu. 1200 kilometre yazıyordu ya.
Ne yollar bitiyor ama ya.
Vallahi.
Millet motorla dünyayı dolaşıyor.
Bisikletle dolaşıyor lan.
Biz Mito'yla gelmişiz çok Urfa'ya. Şehir merkezine geldik. Urfa'nın en sevdiğin yanı ne Memo?
Urfa'ya gelişim. <laughs>
Bir de incir güzel değil mi?
Oo, incir çok iyi.
Urfa'da belli başlı lezzetler gerçekten çok iyi.
Ciğer.
Ciğer.
Güzel.
Yani ben ciğeri bizim ustadan sevmiştim. Onun hakikaten o farklı bir ciğer yapıyordu. Kazım ustamız Adana'da.
Bir de Diyarbakır'da yemek lazım.
Bakalım Diyarbakır'da diyeceğiz. İlla bir yer önerirler herhalde. Yorumlarda. <laughs> Urfa'ya vardık. Şimdi otele geçiyoruz. Bir gece dinlenip sabah yola devam. Diyarbakır'a. Size biraz Urfa gezdireyim. Urfa ve sokakları. Öyle gidiyor. Günaydın. Şimdi Urfa'da bir gece kaldık. Dinlendik. Arkadaşlarımızı gördük, eğlendik, muhabbet ettik. Zerzevan Kalesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Daha doğrusu çıktık. 2 saat 10 dakikamız var. 170 kilometre. Bakalım nasıl bir gün olacak. İlk defa Diyarbakır'ı göreceğim. Heyecanlıyım.